Yepyeni bir challenge videosuyla hepinizin karşısındayım. Başlıktan da anlayacağınız üzere on M katlama challenge yapacağız bu bölümde. Sirius bize her anlamda biraz uğurlu geldi açıkçası. Bir de bunu deneyelim dedik. on M'i ne kadar katlayabiliriz? Ne kadar şansımız upgrade'te iyi gider? Bunu düşüneceğiz. Yani bunu göreceğiz. Ben Ali ver. Ver hadi. Bak bu arkadaş araya trade sokan, item bekleyen şerefsizlerden bir tanesi. Ben Ali izliyorsan senin tabi siz burayı bipli olarak göreceksiniz ama bu arkadaş yerine gitsin yani. Böyle girsin yerine, böyle girsin girsin çıksın. Her neyse. on M'imizi aldık üstümüze. Hemen şöyle bir pazardan bakınalım. Weapon Breaker'ı basmak istiyorum. Weapon Breaker'ların en uygun fiyatları bir yedi yüz elliymiş. Uygun. Uygundur. Şöyle bir yedi yüz elliden bir tane alalım. dört tane alabiliriz zannediyorsam. dört tanesi altı M yedi M gibi bir para yapacaktır büyük ihtimalle. Totalde üç M gibi bir paramız kaldı. yirmi tane de scroll alırsak tamam, bizim işimizi görür. Artı altı için işimizi görecektir. V B'lerimizi artı üç yaptık. Kafa attık. Hemen şöyle artı dörde göndererek başlayalım. Umarım şansımız yaver gider de buradan birkaç tane artı altı alırız. En az iki tanesi bizi yani götürecektir. Kâra götürecektir en az iki tanesi. Güzel. İkinci artı dördümüzü aldık. Üçüncüyü şöyle gönderelim. Nedir durumun? Geldin sen de. Gayet güzelsin. Sonuncuyu artı dörde salladık. O da geldi. Süper. dörtte dört kayıpsız bir şekilde artı dört aldık. Şöyle hemen artı beşe gönderelim. birde bir. Süpersin. İkinciyi gönderdik. Çok güzel abi. Üçüncümüz. Bravo. Bayağı iyisin. Şunu da şurada göndereceğim. Yanacak diye hissediyorum ama yanmazsa çok güzel olur. Sun, bayağı güzelsin. Artı beşe kadar hiç kayıp vermeden devam ettik. Şimdi buradan en az iki tane almamız lazım. Genelde bakın söylüyorum. Bu bir upgrade'i az çok bildiğim için söylüyorum. Genelde bu kadar artı beşe geçtikten sonra en az bir tane artı altı veriyor. Umarım biz iki tane alırız. Bana iki tane yeterli olacaktır. İki tanesi altı buçuk M'den on iki on üç M gibi bir para yapıyor. Kâra geçmiş oluyoruz. Şöyle artı altıyı ilk V B'mizi göndererek başlayalım. Ver bakalım ilkten. Çok güzelsin. İlkten geldin.
İkinciden ne dersin? Dersi diyemezsin. Basma hakkımız dolmuş. Daha önceden basmışız demek ki. Hemen bir relog atıp geliyorum. Relogumuzu attık. Hemen aynı yerimize tekrardan geri geldik. Server'a girerken biraz bekledim. Bir on dakika kadar bekledim. C V üçe çünkü pazarın tamamen döndüğü yere biraz bekletiyor. Şöyle üç tane kalmıştı. Umarım relog atmamız şansımızı götürmemiştir diyorum ve ikinciyi artı altıya gönderiyorum. Ne durumdasın? Çok güzelsin. İkinciyi de artı altı olarak aldık. dörtte dört demeyeceğim, konuşmayacağım. Erken konuşmayacağım. Ben böyle konuşunca yanıyor çünkü. Üçüncüyü gönderdik. Üçüncü de geldi. Süpersin agacım. Cidden süpersin. Ver sonuncuyu da gideyim. Hemen attım tonlumu. Ulan çok güzelsin be. Cidden böyle bir oran yok arkadaşlar. Böyle bir oran yok. Yani bu yaptığım <laughs> en iyi upgrade'lerden bir tanesi olabilir. Ciddi anlamda en iyi upgrade'lerden bir tanesi olabilir. altı buçuk M diyelim bunlara. Weapon Breaker artı altı, en ucuzu altı buçuk M. Aynen öyle. altı buçuğa koyarız. dört çarpı altı buçuk, hemen hesap makinesini getir karşıma. Şöyle altı nokta beş çarpı dört diyelim. yirmi altı M. bir M de üzerimizde var. Hadi vergilerle yirmi beş M gittiğini düşün. Gene yirmi altı M ediyor üzerimizdeki bir M'le. Ve on altı M kârdayız şu anda. on altı M. Ben bunları biraz pazara koyayım. Satılan olursa ondan sonra upgrade'e devam ederiz. Ufaktan ufaktan ilerleyeceğim. Bu seride çok büyük risklere girmek istemiyorum. Güzel bir rakama kadar çıkmayı hedefliyorum aslında. Umarım istediğimiz gibi olur. Şimdi bunları bir pazara bırakalım. Satıldığı takdirde tekrardan upgrade'e devam ederiz. Evet beyler bayanlar, pazara koymuştuk iki tane. Yani dört bebeği de pazara koyduk. altı buçuktan koymuştuk. İki tanesi satılmış. altı M üç yüz elli üç nokta beş yüz K gelmiş ikisinden. Şöyle bu pazarlara baktım. beş dokuz yüze alıyorlar. Arada çok bir fark yok aslında. beş yüz K gibi bir fark var. Ben şöyle buya sallayacağım şu iki taneyi de. Tam da istediğimiz rakama ulaştık. yirmi beş M'e ulaşmış olduk. Şimdi bu yirmi beş M'e, yirmi beş M yüz elli üç K'ya neler yapabiliriz? Onlara bir bakalım. Ondan sonra hızlıca katlamak için upgrade'e devam edelim. Şimdi beyler pazara biraz baktım aslında. İki tane Weapon Breaker deneyebiliriz. Gene artı bir olarak bir yedi yüz elliden çektik. Bir de Raptor düşünüyorum. Raptor artı bir olarak. Aslında Trial de basabiliriz ama Trial öyle çok kolay gidebilecek gibi durmuyor. Şöyle Bir adet Raptor çekeceğim. Kalan para bizim busumuzu ve S C'mizi falan çıkartacaktır. Tekrardan yerimize aldık. Şöyle artı dörde göndererek V B'lerden başlayalım bakalım. Bir tane yaktığım takdirde hemen Raptor'u göndereceğim. Hatta bu da geçerse direkt olarak arkasından Raptor'u göndereceğim. Gayet güzelsin. Raptor en değerlimizsin. O yüzden yanmaman gerekiyor senin. Çok güzel. Raptor geçti. Artı dört hepsi. Hemen bir tane daha buz alayım. Hatta iki tane çektim. Elimizde dursun. Gene aynı yere gidelim. Aynı yerimize tekrardan geldik. Şöyle V B'yi artı beşe göndererek devam edebilirim. V B'lerden bir tanesi yanarsa diyeceğim. V B'ler de çok güzel gidiyor. Aman nazar değmesin. Şu anda her şey çatır çutur geçiyor. Çok güzelsin. Raptor'u gönderelim mi? Raptor'u bir tur bekleteyim. Şunu artı altıya göndereyim. Raptor otuz otuz iki M civarında. O yüzden artı altı aldık V B'mizi. Gayet güzelsin. Sen de gelirsen direkt olarak kar, yani karda değiliz zaten ama çok güzel. altı altı on iki daha. Hemen ardından Raptor'u da bir artı beşe gönderelim. Yüzümüzü güldürür mü? Çok güzel abi. Raptor'umuz da artı beş. Şimdi bir tane kaldı Raptor'u artı altıya göndermek için. Ben bir tane daha V B'yi alacağım buraya. Ondan sonra geleceğim. bir yedi yüz kırk dörtten de V B'mizi aldık. Hemen bir beş tane de kağıt alalım buna. Şöyle basma hakkım dolabilir yalnız. üçe girmek için de tekrardan uğraşabilirim. Artı üç yaptık. Anvil alıp yerime gidiyorum gene. Anvil başında basmayacağım. Kesinlikle. V B'yi artı dörde göndererek devam edelim. Bu V B'den çok ümitli değilim. Ama geçerse çok güzel olur. Artı dört. V B'miz artı beşe gider. Gayet güzelsin. Raptor'u alırsak müthiş olur. Paramızı çok güzel çıkartmış, katlamış oluruz yani. Aşağıyı kapattık. Çocuk kapalı. Haydi bismillah dedik. Raptor'umuzu gönderdik. Çocuk çıkmıyor zaten. Umarım geçmişsindir ve güzel bir karla devam ederiz. Çok güzelsin ya. Ciddi anlamda çok güzelsin. Vallahi çok güzel oldu. altı altı on iki burası diyelim, düz hesap. on iki ne yaptı? on sekiz M. otuz M de burası. otuz M desen otuz kırk sekiz M. kırk sekiz mi?
<laughs> kırk sekiz M. Ciddi anlamda kırk sekiz M'e paramızı çıkartmış olduk. Raptor artı altı hemen göstereyim. En düşük fiyatı otuz bir beş yüz. Bu fiyatı ne kadarmış? En yükseği yirmi dokuz beş yüz. Atsam buraya yirmi sekiz M gelir. yirmi sekiz öyle, öyle altı altı on iki otuz kırk M kırk altı M. Beyler şu anda paramızı tamamen on M'den kırk altı M'e çıkartmış durumdayız. Gayet güzel gittik. Gayet başarılıydık. Bu bölümü bu şekilde sonlandırmış olayım. Fazla uzatmayayım. on M'i şu anda kırk altı M ya da kırk sekiz M gibi bir tutara denk getirmiş olduk. Çıkartmış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Devamının gelmesi için zaten gelecek devamı da gene yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakalım on M'le başladığımız maceranın sonunda nereye kadar gidebileceğiz? Nereye kadar çıkabileceğiz? En ufak şu anda üç G B'ye kadar çıkmak istiyorum. üç G B'den sonra bakarız duruma göre ama o meblağlara, meblağlara çıktığımda da parayı hiç etmeyeceğim. Çara bir şeyler almak için kullanacağım diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoya da bir like'ınızı alırım. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.